Merhaba. Bugün Minecraft oynuyoruz. Ama buraya ev yapacağım. Hadi bakalım arkadaşlar. Yani video uzun sürecek diye fazla göstermek istemiyorum yaptığım yerleri. Bir alanını çizeceğim, sonra videoyu duraklatacağım. Siz de izlersiniz ee, bazı bölümlerini. Orada şurada yarık değilmiş. Neyse. Siz de bazı bölümlerini izlersiniz videonun. Üç mük alanı attık arkadaşlar. Şimdi buraları siz izlemeyin, gerek yok çünkü. Burası birazcık ev izleme odasına döndü. Yani şöyle dışarıdan şöyle gelip evi gözetleyebilirler ya da kapıdan da böyle. Ama olsun. Orada ben Flamingo arkadaşlar. Ben Bay Flamingo. Arkadaşlar lütfen Bay Flamingo kanalına da abone olup like atmayı unutmayınız arkadaşlar. Hadi bakalım ben ee, yine videoyu durdurayım. Hemen. Arkadaşlar size evin şu anki görüntüsünü göstermek isterim. Şu an böyle bir şey. Burayı e, camla doldurmadım. O kadar uğraşmak için zamanım yok. Arkadaşlar hadi bakalım devam edelim. Yani evet. Şu an ev böyle duruyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Güzel. Neyse. Hadi bakalım devam edelim diyeceğim. Hadi. Arkadaşlar. Evin son halde. Gördüğünüz gibi böyle güzel. Işıklandırma da koyayım.
Hangisi?
Ya sus arkadaşlar.
Videoda bir tane dur, dur, dursun hangisi?
Ha?
Hangisi?
Ne hangisi?
Buradan.
Bu.
Kaç?
dokuz. Hayır, on beş.
Bir, bir, iki, üç, dört, beş, altı, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. Sipariş vereceğim. <laughs>
Hayır.
Anlat.
İstemiyorum.
Videodakiler de bilsin.
Hayır, istemiyorum. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadar olsun.
Ben anlatacağım.
Hayır, hayır.
Ya çok
Hayır. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.
çok istiyorlar.
Görüşürüz. Bay bay.